Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni aldım LOL kitabını gö- yani içini göstereceğim. İçinde de beş yüz tane sticker varmış. Sizlere şimdi hepsini göstereceğim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ilk sayfasında böyle bir tane giden şey var. Önce buradan gidelim, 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 gidelim ve bu harfmiş. Şimdi diğer sayfaya bakalım. Burada boyama var. Böyle yeşil, turuncu. Şuradaki noktalarla bunları boyuyorsunuz. Burada böyle üç tane bebek var. Arkadaşlar pardon, dört tane bebek var burada. Hangi bebeği sevdiysen onu göster diyor. Ben en çok şu bebeği sevdim. Birincideki bebeği. Şimdi diğer sayfamıza bakalım. Burada şuradaki yazıları gösteriyor. Ben okumayı daha yeni öğreniyorum. Onu okumayı öğrenince yapacağım. Burada şey gösteriyor. Evet arkadaşlar. Mesela şuradaki gözlük pembe, buradaki gözlük sarı. Yani farklılığı gösteriyor. Buradaki gözlüklü bu buradaki çarpı işaretinde bir tane emoji var. Öyle buradaki açık pembedeki pembe. Burada koyu pembe var. Evet arkadaşlar. Mesela şurada yıldız var. Orada çanta yok. Burada çanta var. Mesela böyle bu sayfa. Evet arkadaşlar. Burada boyama var. Burada bir tane bebek var. Onun saçı mordur. Giysisi böyledir. Gözleri böyledir. Ayakkabıları böyledir. Evet arkadaşlar. Burada yazılar yazıyor. Neyse biz hadi stickerlara bakalım. Vay. Bunu, bunun yeri yok. İstediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. Vallahi bu, bunlardan çok tane sticker var. Hepsini size göstereceğim. Böyle lol bebekler var. Bebekleri var peslere.
Evet. Burada malzemeleri var. Diğer sayfaya geçelim. Burada yuvarlaktan çıkmışları var. Burada değişik modeller var. Bakın hayvanı da var. Evet. Diğer kısmına geçelim. Burada değişik değişik lol bebekler var. Şunu ilk defa gördüm. Evet arkadaşlar. Diğer sayfamıza geçelim. Biraz hızlı olacağım. Çok da sayfa var. Evet. Bundan bize çıkmıştı. Hatırladınız mı? Evet arkadaşlar. Şöyle, şöyle diğer iki, ikinci sayfamıza geçelim. Burada deminkinin prenseslisi var. Böyle değişik değişik işte lol bebeklerimiz var. Bu, bu kitabı internetten sipariş edebilirsiniz. Evet. Burada, burada biraz değişikleri var. Bakın sanırım bu orijinal. Orijinal süsleri de var. Tamam. Diğer sayfamıza geçelim. Evet arkadaşlar. Bu sayfamızda böyle. Sanırım şunlar ikiz. Şu sayfamıza bakalım. Bu da ikiz sanırım. Bunlar saçları aynı yapılmış. Onlarınki de böyle ya. Hadi diğer sayfamıza. Burada bu lol bebeği de yeni gördüm. Evet arkadaşlar, burada da böyle. Bu lol bebeği demin gösterdiğim minki sinsi var. Evet arkadaşlar. Burada değişikleri var yine. Burada deminki gördüğümüz orijinal kızın köpek hali var. Evet arkadaşlar, bunu eskiden açmıştım. Onun videosunu çekmedim. Bunda bir tane büyüsü var. Bunların ikisinin büyüsü var. Evet arkadaşlar, bunlar da böyle işte. Diğer iki, ikinci sayfamıza geçelim. Böyle değişik değişik bebekler var. Burada da bir tane kız var. Burada anne ve bebekler var işte. Bu burada tek lol bebekler var. Burada da tek. Burada hayvan, burada da hayvan. Burada kız, buradakiler aksesuarları. Evet. Burada yine yuvarlaklar çıktı. Yine böyle stickerlar var.
Yine aksesuarları. Buralarda bayağı değişmiş. Şunu daha da yeni gördüm ve şunu. Evet. Burada. Buraya geçelim neyse. Burada aksesuarları gördüğümüzü gösteriyorlar. Bunu gördük çantayı. Evet, burada yıldızları bir şey anlatıyor. Burada küçüklüğü varmış. Bakın. Evet arkadaşlar. Burada boyamaları var. Şöyle gidelim. Gidelim, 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 gidelim. Buymuş. Ve ödül bunun. Evet arkadaşlar. Burada istediğin bu elbiseleri süsle diyor. Lol bebeği zaten biliyorsunuz. Buraları sanırım ee, boyayacağım. Evet arkadaşlar. Şuradan kesip istediğiniz yere bantlayabilirsiniz. Burayı da boyayın diyor. Evet arkadaşlar. LOL kitabımızın tamamını gösterdim. Bu belki zor da bulunabiliyor. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Zilin tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.